A'dan Z'ye Amerika kanalından herkese merhaba. Koronavirüsünün tüm dünyayı etkisi altına aldığı şu günlerde ben tabii ki de çalışanlar listesindeyim. Bildiğiniz gibi delivery işleri ve aynı zamanda da gel al servisler restoranlar için devam ediyor. Ben de bu listenin içerisinde olarak hala çalışmaya devam ediyorum. Ancak geçen videoda sizlere işlerin çok da yolunda gitmediğinden bahsetmiştim ve yavaşlamaya başladığını anlatmıştım. Tam da o sırada bir Instacart uygulamasından bahsetmiştim ve bir sonraki videonun bu olacağını söylemiştim. İşte bugün tam da o gün. Instacart tam olarak ne işe yarıyor, ne kadar para kazandırıyor, uygulamanın diğer uygulamalardan farkı ne, diğer delivery uygulamalarından farkı ne? Biraz aslında bunları anlatmaya çalışacağım size. Bu pandemi döneminde bizim gibi deliverycilerin hayatını kurtaran bir uygulama oldu. Aslında tabii ki temel noktada bir delivery uygulaması. Müşterinin siparişlerini alıp bir noktadan bir noktaya bırakıyorsunuz. Ancak burada bir farklılık var Instacart'ta. Müşteri için alışverişi siz de yapıyorsunuz. Bildiğiniz gibi diğer uygulamalarda şu vardır. Restorana gidiyorsunuz, paketi alıyorsunuz ve bir noktaya teslim ediyorsunuz. Ancak burada markete gidiyorsunuz. Marketten alışveriş yapıp bunu müşteriye teslim ediyorsunuz. Bunun kolaylıkları ve zorlukları var. Biraz onları anlatacağım. Tabii ki de zor olduğu noktalar çok zaman harcamanız gerekiyor. Bazen normalden fazla enerji sarf ediyorsunuz. O yüzden de teklifleri kabul ederken buna göre davranıyor olmanız gerekiyor. Ben ilk olarak bir tane teklif aldım ve bu teklifi aşama aşama nasıl yapıldığını size izletmek istiyorum. Instacart bazı zor günlerde hakikaten Grubhub'un, DoorDash'in, Uber Eats'in durduğu günlerde çok çok iyi paralar kazandırdı. Bazen günde dört yüz dört yüz elli dolara kadar para kazandığım oldu bu uygulamadan. Ve buraya yeni gelenler için DoorDash bitti, Uber bitti, Grubhub bitti, peki nasıl para kazanacağım diyenler için aslında çok iyi bir alternatif. Ve bazen iyi kampanyalar da yapıyor Instacart. Mesela ne gibi kampanyalar yapıyor? Diyor ki bugün yaptığın on iki ile beş arasında her servis için artı üç dolar sana ödeyeceğim diyor. Ya da işte bazen müşterinin paketinin gitmesine son böyle on on beş dakika kaldığında artı on iki dolar gibi böyle boost seçeneği sunuyor size. Ben de işte bu uygulamanın hakikaten hayat kurtardığını ve burada para kazanma için bir alternatif olduğunu düşündüm. Bunu da oradan Türkiye'den merak edenler için, yine Amerika'da olan ve Instacart'la tanışmamış olan, e, takipçiler için de bir seçenek olduğunu düşündüm. Instacart hakikaten yeni dönemde para kazanma noktasında gerçekten bir kolaylık sağladı. Hayatımızı kurtardı diyebilirim. Yani can simidi oldu bizim için. Bu sabah da sizle konuşurken hatta arka taraftan ben bir e, teklifte kabul ettim. Burada ekran birazcık daha farklı, farklı teklifler çıkıyor. O ekranı da göreceksiniz. Benim kabul ettiğim şimdiki ilk teklif Binny's. Binny's dediğim yerde tamamen alkolün satıldığı bir e, nokta. Şimdi Binny's'e gideceğim. Alışverişi yapacağım. Alışverişi yaptıktan sonra üç noktaya üç müşterinin siparişi var burada. altmış dolar kazanacağım bu sipariş için. üç müşterinin isteklerini ayrı ayrı oradan satın alacağım. Kasada ödemesini yapıp daha sonrasında gelip üç müşteri sırasıyla dağıtacağım. Ve ardından da altmış dolar benim hesabıma işleyecek. Çok zor bir liste değil. Gördüğünüz gibi viskiler, biralar, Belçika biraları, farklı şeyler var. üç müşteri olduğundan bahsetmiştim. Şöyle bir şey var. Şu anda Binny's kapalı bu saatte.
Binny's'e normalde saat on ikiye kadar sadece ve sadece dışarıya servis yapıyor. on iki ile iki arasında da e, sadece yaşlılara servis yapıyor. E, hali hazırda bizi içeri alacaklar mı? Instacart'tan geldiğimizi söyleyeceğiz ve deneyeceğiz içeri girmeyi. Tabii ki de içeri girmeden önce benim bazı hazırlıklarımı tamamlamam gerekiyor. Nedir o hazırlıklar? Birincisi maske. Bildiğiniz gibi maskesiz çıkamıyorum. İkincisi eldiven. Hatta eldivenlerimi şimdiden size anlatırken takmaya başlayayım. Binny's orderları güzel oluyor. Neden güzel oluyor? Çok fazla item gelmiyor ve insanlar içki verdiği siparişlerde takip ettiğim kadarıyla biraz daha fazla bahşiş veriyorlar. O yüzden Binny's'den aldığım böyle üç order, iki order gibi noktalarda, iki order gibi böyle birleşmiş siparişlerde kırk beş, altmış, bazen seksen, bazen doksan dolarlara kadar aslında teklifler gelebiliyor. Bu teklifler de önemli. üç order belki de şimdi kırk beş dakika sürecek. kırk beş dakikada altmış dolar yapacağız. Ben hazırlıklarımı tamamladım ve şimdi markete doğru içeri gidiyor olacağım. Dediğim gibi içeride çekim yapmama izin verip vermeyeceklerini bilmiyorum. Vermezlerse şayet GoPro'yu şöyle alışveriş arabasının üzerinde monte edip sizler için birkaç görüntü almaya çalışacağım içeriden. İçki fiyatlarını da görüyor olacaksınız. Amerika'da ne durumda? İsterseniz çok da uzatmadan hemen başlayalım. İlk orderımız Maker Mart'tan, Maker's Mark'tan iki tane viski. Bu iki viski iki müşteri için arabaya koydum. İkinci orderım Nop'un yedi yüz elli sadece yirmi dokuz dolarda. Üçüncü siparişim Single Malt Scotch Whisky on iki yıllık. Bunun fiyatı da sadece otuz dokuz dolar. Bu arada çekim yapmama izin vermediler. Ben kamerayı taktım. Gizlice telefonla konuşuyormuş hissiyatıyla çekim yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi böyle yerlerde pek fazla çekim yapmama izin vermiyorlar.
Stella Artois Belçika birası on ikili şişe biranın fiyatı yine on üç doksan dokuz. Bu şişe biranın fiyatı dokuz doksan dokuz fiyatı var. on üç doksan dokuz, on beş doksan dokuz. Şu anda tam tamına on üç on dört dakikada siparişi tamamladık. Ben dışarıdan beri baktığım için on dokuz dakika diyor. Siparişi bitirdikten sonra buradan Review Change diyorum ve ardından beni kasaya yönlendirecek. Tüm her şey yolunda gidiyorsa Go to next step diyorum. Go to checkout diyorum. Go to checkout diyorum. üç müşteri için de tamamladığımı işaretledim. Şimdi evet, içeri girdim. Hemen üç order'ı toparladım. Sizlere de işte ben yaparken de birkaç görüntü çekmeye çalıştım. Bu ilk üç order için hakikaten de kolaydı. Hem birisi de bana yardımcı oldu ürünleri bulmamda. Yaklaşık on üç on dört dakika sürdü. GoPro'yu çalıştırdığım dakikadan itibaren baktım. Çıkmasıyla birlikte on yedi on sekiz dakikayı bulan bir alışveriş oldu. Şimdi üç noktayı da bırakmasıyla birlikte yaklaşık kırk kırk iki dakika sürecek gibi gösteriyor bana uygulama toplamda. kırk iki dakikada altmış dolar kazanmış olacağız bu uygulamayla. Şimdi ödemeleri neyle yapıyorum? Bu arada hani oraya gidiyorum, ödemeleri neyle yapıyorum? Özellikle de bir kafaya takılan soru işaretlerinden biri buydu. Instacart, siz oraya üye olduktan sonra, Instacart'a üye olduktan sonra size bir kart gönderiyor. Bu kartın işte kendisi Instacart, her alışveriş yaptıktan sonra bununla ödemeyi yapıyorsunuz. Aynı zamanda Instacart size bir yaka kartı da gönderiyor. Orada içeride yardımcı olsunlar diye siz alışveriş yaparken. Ben pek kullanmıyorum bu yaka kartını. Ancak Instacart'ın bu kartı yanınızda olmadan alışverişi yapmanız zor. Yapabilirsiniz. Diyelim ki kartınızı unuttunuz, içeri girdiniz, alışverişi yaptınız ve kartı unuttuğunuzu fark ettiniz. O zaman kendi kredi kartınızla ödemeyi yapıyorsunuz. Instacart size parayı daha sonrasında yatırıyor. Geçen gün benim başıma geldi. yüz on dolarlık bir siparişti. yüz on dolarlık siparişi yaptım ve ardından kendi kartımla ödedim. Instacart da o parayı bana tekrardan yatırdı. Şimdi içeride bu içki yeri olduğu için tabii ki de bir I D soruyorlar. I D'nizi göstermek zorundasınız. Bununla birlikte her müşterinin fişini maalesef o anda saklamak zorundayım. Çünkü uygulama üzerinden bir tek foto diyordu. Siz o uygulamayı şu anda yan tarafta görüyorsunuz. Ben o arada siz onu görürken bunların fotoğraflarını çekip sistemle paylaştım. Bunların fotoğrafını çekip gönderdikten sonra çöpe atabilirsiniz. Müşteriye vermenize kesinlikle gerek yok. Zaten müşteriye verilmesini de istemiyorlar. Belki fiyatlarda bir farklılık vardır. Nasıl ilerliyor bu sistem bilmiyorum. Ancak müşteriye verilmiyor.
Şimdi ben ilk müşteriye doğru gideceğim. Burada farklı bir şeyle karşılaşacağız. İçki olduğu için siparişimizde müşteriye I D check yapmamız gerekiyor. Bu I D check de nedir? E, müşterinin yaşını tutup tutmadığı bana ehliyetini gösterecek. Ehliyetinin arkasında bir nokta var. Orayı taratacağım ve okeyleyeceğim. Eğer çekebilirsem GoPro ile yine, e, bu ekranı da sizlere paylaşmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz çok da lafı uzatmadan yola çıkalım. Instacart'ın bu süreçte bizler için hayat kurtaran bir uygulama olduğundan bahsetmiştim. Bazen çok çok iyi işler yapıyoruz Grubhub'dan. Bazense saatlerce hiçbir iş gelmiyor. DoorDash'in çok yoğun deyip açtığımız zamanlarda DoorDash'ten hiç iş yapamadığımız zamanlar var. Ben de Instacart'ı böyle birebir sizlerin istediği tarzda bir vlog şeklinde olsun istedim. Hazır teklifi aldığım andan, içeriye girdiğim ana alışverişi yapıp sonrasında da teslimatına kadar sizler için şöyle kısa bir video hazırlamak istedim. Instacart hakikaten bizler için bir çözüm oldu demiştim. Bazı zorlukları vardı işte. Gördüğünüz gibi mesela bunlar ağır orderlar. Çok da kolay değil bunları yapması. Ancak Instacart'ta bir referans süreci vardı. Birazcık bizim başlamamıza neden olan da bu. Siz Instacart yapmaya başlayıp birisine referans olduğunuzda, referans olduğunuz kişi de yüz delivery'yi tamamladığında siz bin dolar para alıyorsunuz. Biz de bu bin doları tamamlamak için başlamıştık. Hatta ve hatta ben de İlayda'ya referans oldum. İlayda ile beraber de yapmaya başladık biz bu Instacart'ı. Buradan iyi para kazanıyoruz diye. Büyük marketlere gittiğinizde o zaman çarşı pazar karışıyor ve siz bazen bulmakta zorlanıyorsunuz. İlk
Aa, bu değil. Şu aslında istediği. Ama bunun yeşilini istiyor. Yok.
ürünleri bulamazsanız müşteriyle yazışmak zorunda kalıyorsunuz.
Okey demiş. Müşteri bize okey demiş gördünüz. Okey.
Alışverişe başladığımız için mutlu.
Ürünü bulamadığınız replacement gönderiyorsunuz. Bazen müşteri replacement'ı istemiyor. Refund yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu ürünü iade yapıyorsunuz. İade yapmanın şöyle bir dezavantajı var. Müşteriler bu uygulamada bahşişi alışverişin toplamının yüzdesi üzerinden veriyorlar. Yani yüz dolarlık alışveriş yaptım. yüzde on bahşiş verdim. on dolar gelecek. Şimdi ben refund yapıyorum. Diyorum ki mesela makarnayı bulamadım, eti bulamadım ya da işte çayı, çorbayı neyse artık bu uygulama üzerinden bulamadım ve refund yaptım. Müşteri de refund'ı kabul etti. Ben diyelim ki yüz dolarlık order üzerinden yirmi dolar refund yaptığımda seksen dolar üzerinden bahşiş alıyorum. Yani sekiz dolar bahşiş alıyorum. Maalesef bu hem müşteride bir memnuniyetsizlik doğuruyor hem de benim alacağım bahşişi düşürmüş oluyor. Bu uygulamadaki önemli şeylerden bir tanesi iyi replacement bulmak, refund yapmamaya çalışmak ve aynı zamanda da müşteriyle diyaloğu iyi tutabilmek. Çünkü müşteri aynı şekilde sizi de puanlıyor. Şimdi ben sizlere bu arada bundan bahsetmişken bu puanlamanın detaylarını da anlatayım isterseniz. Ekranda da neler var birbiri üzerinden konuşalım.
Puanlama ekranında dört temel nokta var bizim için. Birincisi size verdiği yıldızlar müşterinin. İkincisi iyi ya da kötü diye sizi değerlendirdiği, yani iletişimi iyiydi, doğru ürünleri buldu diye böyle iyi kötü değerlendirmesi. Üçüncüsü size yazdığı yorumlar. Dördüncüsü ise sizin ne kadar hızlı olduğunuz. Temelde bu dört noktayı görebiliyorsunuz bu puanlama ekranında. Birincisi önemli çünkü müşterinin size kaç yıldız verdiğini diğer müşteriler de görebiliyor. elli üç beş yıldız var çünkü diğerlerini dört üç gibi değerlendirmeleri siliyor şu anda firmalar. Koronadan ötürü sadece beş yıldızlar değerlendirmeye alınıyor. Bir diğer tarafta işte iyi ya da kötü demiştim. Communication iyi olarak on altı review'um var. yirmi tane replacement item'da baktığınızda iyi review var. Öbür tarafa baktığımızda müşterinin yazdığı yorumlar, bunlarla bağlantılı tabii ki de işte çok hızlıydı, iyi replacement buldu, harika iletişimi vardı, işte çok teşekkür ederim gibi farklı yorumlar görebiliyorsunuz. Bunların hepsi tabii ki de bir harman, baktığınızda ne kadar iyi deneyiminiz var o kadar iyi yorum geliyor. Tabii ki de yıldız sayısıyla eşit yorum görmek çok zor. Çünkü herkes yorum yazmıyor. Bir diğer noktaya baktığımızda ise sizin hızınız. Ürün başına kaç saniyeyi markette geçirdiniz? Bizim için yetmiş dokuz saniye her bir ürün için harcadığımız zamanı gösteriyor. Bu da çok çok hızlı bir rakam. Altta da scoreboard görüyorsunuz. Bu scoreboard'da da işte kırk yedi saniye harcamış birisi. Ancak burada önemli bir nokta var. Sizin marketi biliyor olmanız ne kadar hızlı olacağınızı da belirliyor.
Instacart'ta demek istediğim, siz marketleri biliyorsanız, öğrendiyseniz o zaman işiniz kolay. Önemli olan marketi belirliyor olmanız. Marketi bildiğinizde işiniz yarı yarıya hızlanıyor. Biz İlayda işten çıktıktan sonra beraber yapıyoruz ki bu beraber yaptığımız zamanlarda yaklaşık iki katı hızla tamamlıyoruz. Çok hızlıyız. yedi dakikada bütün hepsi tamam. İkiye bölünce biraz daha hızlı oldu. Bize Instacart bir süre veriyor. Diyor ki sen bu siparişe başladın. Siparişe başladığın andan itibaren örnek veriyorum altmış dakikan var bu order'ı tamamlamak için ve bu altmış dakikada sen bu order'ı tamamlayacaksın. Biz İlayda ile beraber girdiğimizde yaklaşık bu altmış dakikalık order'ı yirmi yirmi iki dakikada hızlıca tamamlıyoruz. Bu da mesela bizim için hakikaten büyük bir avantaj. Ve dört yapacakken altı yedi order'ı birden tamamlamış oluyoruz. Mesela geçtiğimiz cumartesi günü sekiz order yaptık. sekiz order'da kazandığımız para da dört yüz dört yüz elli dolar civarındaydı. Ha, bu sekiz order'ı tamamlamak öyle bir saatte olan bir şey değil. Çünkü yakalıyorsunuz, iyi teklif yakalamak istiyoruz. Bir yandan iyi teklif yakalamak istiyoruz. Yüksek para versin istiyoruz. Bir yandan az item istiyoruz. Tabii ki de bizim de beklentilerimiz biraz fazla gelebilir bu <laughs> uygulama için ama işte insan hızlı ve kolay para kazanmaya çalışıyor. Yavaş yavaş müşteriye doğru geliyorum. Az kaldı ama Instacart'ın başka bir zor yanından da bahsetmek istiyorum açıkçası. Müşteriyle yazışma kısmı, yani müşteriyle chat yapmaya başladığın zaman ki bazı müşteriler sanırım evdeler ve canları sıkılıyor. Hakikaten buradaki kişiyle yazışmak istiyorlar. Müşteriyle yazışma kısmı bence en zorlardan bir tanesi. Yok o olmaz, yok bu olsun, şundan var mı, buna da bir bakar mısın? Hatta ben böyle bir order'ı iptal etmiştim açıkçası. Dedim aa başlarım sana da order'ına da vereceğim paraya da. Çok az item vardı, sekiz item vardı. Daha ben order alır almaz müşteri şunu da ekler misin, bunu da ekler misin dedim. Yani ben bunların hepsini ekleyemem. Çünkü çok fazla oluyor. Ben bunun için almadım. Ben dokuz item'a yirmi altı dolar garanti ettiği için aldım ama on yedi item'a yirmi altı deseydi ya da yirmi item'a yirmi altı deseydi düşünürdüm belki dedim. Müşteri dedi ki hayır eklemek zorundasın. Öyle mi? Öyle. Peki ben de order'ı cancel yaptım.
İşte bu müşteri diyaloğu kısmı, müşteriyle iyi geçinmek zorundasınız demiştim ya puan vereceği için. Mesela o en başlarda zorlandığım noktalar oydu. Şimdilerde biraz daha alıştım gibi diyebiliriz. Bence ufak böyle önemli bir detay bu. Siz de hak verirsiniz ki ben yedi item'a yirmi dolar garanti ediyorsa yirmi yedi item'a yirmi dolar yaptığında bunu kabul etmeyeceğim. Bu bence bu uygulamanın dezavantajı. Şimdi şu müşteriye orderlarını bırakayım. Ondan sonra detayları sizinle paylaşacağım. Evet, üç siparişi de tamamladım ve en az altmış dolar cepte. Şu anda pending'de order beklemede, otuz dakika sonra hesaba geçiyor. Ama altmış doları yaptık mı? Evet, yaptık diyebiliriz. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Instacart hakkında soru sormak isterseniz Instagram'dan, Facebook'tan ya da aşağıdaki yorumlar kısmından bana sorularınızı iletebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.